Herkese selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve güncel gelişmelerle yeniden sizlerleyim. Sevgili dostlar, geçtiğimiz gün 2024 yılı felaketler yılı olmaya devam edecek demiştim. Ve öyle de olacak gibi duruyor. Türkiye'nin doğusunda depremler, Japonya'da depremler, yetmez gibi yine Japonya'da uçak kazası, Fransa'da sel felaketleri, İran'da bombalı saldırılar ve Filistin'de devam eden zulümler. Her biri ardı ardına gelmeye devam ediyor. Allah'ım bu vatanı, bu milleti, tüm İslam alemini ve masumları bütün bu kötülüklerden ve belalardan korusun. İlk olarak savunma sanayi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetiminde yapılan toplantının gelişmeleriyle başlayalım. Yaklaşık 2 saat süren toplantıda Türkiye'nin savunma sanayindeki yeni projeleriyle birlikte izlenilecek yol haritası şekillendi ve ilk plandaki projeler ise Mavi Vatan için. Türk savunma sanayi her geçen gün yeni adımlarıyla adından söz ettiriyor. Son yıllarda savunma sanayinde büyük başarılar elde eden Türkiye, ulusal savunma ihtiyacının önemli bir kısmını yerli üretimle karşılıyor. Türkiye özellikle insansız hava araçları ve milli tank gibi projelerle ulusal savunma kabiliyetini daha da katladı. Toplantının ardından yapılan açıklamada askeri gemi projeleri kapsamında uçak gemisi tasarım aşaması Milgem 9, 10, 11 ve 12 gemilerinin yani İ sınıfı fırkateynler, açık deniz karakol gemilerinin, yeni tip çıkarma gemilerinin, yeni nesil mayın avlama gemisinin ve milli hücum botun inşasına yönelik kararlar alındı. Ayrıca envanterdeki İHA ve SİHA'lara yenilerinin eklenmesi, yeni kabiliyetler kazandırılması ve lojistik olarak desteklenebilirliğin sağlanmasına yönelik projeler de masaya yatırıldı. Milli Muharip Uçak Kaan'ın gelecek dönem faaliyetleri, Hürkuş uçaklarının ve Gökbey helikopterlerinin tedarikleri ile havadan erken ihbar ve kontrol uçaklarının lojistik gereksinimleri görüşüldü ve gerekli kararlar verildi. Platform projelerinin yanı sıra yeni füze, radar, elektronik harp, haberleşme, muhtelif silah, mühimmat ve teçhizatlar, hava savunma sistemleri ile uydu ve uzay sistemleri gibi geniş bir yelpazede çok sayıda proje için karar alındı. Türkiye yüzyılında tam bağımsız savunma sanayi için atılacak kritik adımlar bir kez daha vurgulanarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de yerli ve milli teknolojiler kullanılarak faaliyetlerin azim ve kararlılıkla sürdürüleceği ifade edildi. Ve geçiyorum füzelerin patronu Kuzey Kore. Kuzey Kore lideri Kim Jong'dan ABD ve Güney Kore'yi yok ederim açıklaması. Kuzey Kore lideri Kim Jong, Kore Yarımadası'nda silahlı bir çatışma ihtimalinin ABD dahil düşmanların manevraları sebebiyle hızla gerçeğe dönüştüğünü ifade etti. Kim Jong, askeri çatışmayı seçmeleri durumunda ABD ve Güney Kore'yi yok etmek için en güçlü araçların seferber edilmesi talimatını verdi. Kim Jong, düşman askeri çatışmayı tercih ederse ordumuz bir an bile tereddüt etmeden en zorlu araçları ve potansiyelleri seferber ederek onları tamamen yok etmek için ağır bir darbe indirmeli dedi. Ayrıca Kuzey Kore 2023 yılında en büyük balistik füzelerini test etti. İlk askeri keşif uydusunu fırlattı ve bunları ülkenin ordusunu modernize etmede büyük ilerlemeler olarak nitelendirdi. Geçtiğimiz yıl Güney Kore ile Tatbikatlarını arttıran ABD, bölgede nükleer füze denizaltısı, uçak gemileri ve büyük bombardıman uçakları da dahil olmak üzere stratejik askeri varlık konuşlandırdı. Güney Kore Devlet Başkanı Yeol, Kuzey Kore'nin nükleer ve füze tehdidini sonlandırmak için ABD'nin genişletilmiş caydırıcılığını kullanan bir sistemi tamamlama sözü verdi. Ve bu sistem nükleer silahlar da dahil olmak üzere ABD askeri varlıklarını kullanma stratejisi anlamına geliyor. Ve Polonya'dan Rusya'ya karşı Ukrayna'ya uzun menzilli füze verelim açıklaması. Varşova'dan yapılan açıklamada yaptırımlar aracılığıyla Rusya'nın silah üretim kapasitesinin sekteye uğratılması gerektiği belirtildi. Kiev yönetimine uzun menzilli füzeler verilmesi savunuldu. Rusya'nın saldırı dalgası nedeniyle Ukrayna'dan kaçan sivillerin çoğunluğu çareyi komşu Polonya'ya sığınmakta buldu. Varşova yönetimi bombardımanların ardından F-16 savaş uçaklarını Ukrayna sınırına devriye için gönderdi. Polonya Dışişleri Bakanı Sikorski, Ukrayna'ya saldırılara Putin'in anlayacağı dilden yanıt vermeliyiz açıklamasında bulundu. Bakan Sikorski, saldırıları caydırmak için Kiev'e uzun menzilli füzelerin teslim edilmesi gerektiğini savundu. Ayrıca Polonya, Ukrayna'nın müttefikleri arasında yer alıyor ve Varşova'da Başbakan Tusk liderliğindeki yeni yönetim komşu ülkeye verdiği siyasi desteği artırmaya başladı. Böylelikle İsveç ve Finlandiya'dan sonra Polonya için de savaş çanlarının çalması pek muhtemel görünüyor. Ne diyelim, Rus ayısıyla sizlere başarılar. Ve Amerika'dan Türkiye'ye F-16 satışına ilişkin açıklama geldi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Miller, günlük basın toplantısında İsveç'in NATO'ya üyelik ve Türkiye'ye F-16 uçaklarının satış sürecini değerlendirdi. Miller, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişler Komisyonu'nda İsveç'le ilgili tasarının geçmesini memnuniyetle karşıladıklarını ve genel kurulda da tasarının geçip imzalanmasını beklediklerini dile getirdi. Yönetim olarak F-16 satışı ile İsveç'in NATO'ya üyeliğini birbirine bağlı konular olarak görmediklerini belirten ABD'li sözcü, buna mukabil bu iki meseleyi bağlantılı gören kongre üyeleri olduğunu kaydetti. Kongrede bu konuda bazı sorunların olduğunu dile getiren Miller, F-16'larda dahil iki ülkeyle ilgili konular üzerinde hassas şekilde çalıştıklarını vurguladı. Miller, F-16 satışına ilişkin kongreye resmi bildirimin ne zaman yapılacağı konusunda ise ne zaman ilerlemeye hazır olacağımız hususunda şu anda bir yorum yapmak istemem değerlendirmesini yaptı. ABD Başkanı Biden ve diğer yetkililer daha önceki açıklamalarında Türkiye'nin F-16 filosunun modernizasyonunu desteklediklerini ve bu durumun NATO'yu daha güçlü kılacağını dile getirmişlerdi. Yani ABD tarafı kısacası şöyle diyor. Ya siz İsveç'in NATO üyeliğini tamamıyla bir onaylayın, bir geçirin İsveç'i NATO'ya. Ondan sonra ya biz de F-16 konusuna bakarız. Verebiliriz, vermeyebiliriz demek istiyor. Benim bu açıklamalardan çıkardığım sonuç bu sevgili dostlar. Sizler de fikirlerinizi aşağıda yorum kısmına yazın. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Türkiye'ye yönelik sinsi bir operasyon, çok açık bir sabotaj girişimi var açıklaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 yılı ihracat rakamlarının açıklaması programında konuştu. Riyad'daki Süper Kupa finalinin iptal edilmesi, ve sonrasında tırmanan provokasyona ilişkin değerlendirmede bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve Türkiye'nin çıkarlarına yönelik sinsi bir operasyon ve açık bir sabotaj girişimi var ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan'da oynanması planlanan ancak ertelenen ve son zamanlarda artış gösteren provokasyonlara ilişkin sırf kökeninden dolayı insanlar horlanıyor, hakarete maruz bırakılıyor. İslam düşmanlığı ve yabancı düşmanlığına varan bir furya ile karşı karşıyayız. Burada Türkiye'ye ve Türkiye'nin çıkarlarına yönelik sinsi bir operasyon ve sabotaj girişimi vardır ifadelerini kullandı. Çeşitli provokasyonlarla ve art niyetli söylemlerle ülkemizi bölgesinden, bölgedeki ortaklarından çok daha güçlü tarihi, dini, ekonomik ve ticari bağlarının olduğu kardeş ülkelerden koparma girişimlerinin farkındayız. Yaz aylarında ülkemizin en önemli gelir kalemlerinden biri olan turizmi baltalamaya yönelik dış bağlantılı bir kampanya yürütülmüştü. Şimdi benzer bir dalganın muhalefet partilerinin de desteği ile bu sefer spor üzerinden oluşturulmaya çalıştığını görüyoruz. Her şey açık ve net ortada. Ve ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan bu nefret dalgasının Türkiye'ye yatırım yapan, deprem felaketi dahil zor zamanlarımızda yanımızda olan, ülkemizin en önemli ticari ortakları arasında yer alan kardeş ülkelere hedef almasının tesadüf olmadığını ve burada Türkiye ve Türkiye'nin çıkarlarına yönelik sinsi bir planın ortada olduğu ifadelerini kullandı. Ve geçiyorum İran. İran'ın Kirman eyaletinde peş peşe patlamalar oldu. 2024'ün ilk günlerinde Orta Doğu'da tansiyon çok yükseldi. Lübnan'da gerçekleştirilen hava saldırılarının ardından bir patlama haberi de İran'dan geldi. İran Devrim Muhafızları Ordusu, Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin 3 Ocak 2020'de ABD'nin Bağdat'taki saldırısında vefatının 4. yıl dönümü anmalarının yapıldığı yolda patlama meydana geldi. Kirman'da Süleymani'nin kabrinin de bulunduğu mezarlığa giden yolda gerçekleşen patlamanın kapsamı ya da sebebine ilişkin detay verilmezken yayınlanan görüntülerde anma etkinliğine katılanların kaçıştığı ve ambulansların olay yerine gittiği görüldü. Yaklaşık 10 dakika arayla meydana gelen iki patlamada hayatını kaybedenlerin sayısının 100'ü geçtiği bildirildi. İran Devlet Televizyonu Kirman Vali Yardımcısı Rahman Celali'nin olayı terör saldırısı olarak nitelendirdiğini aktardı. Öte yandan fail ya da faillerin bölgeye iki ayrı bomba bıraktığı ve uzaktan patlattığı bildirildi. İran yargısı Kasım Süleymani ve çevresine karşı terör eylemleri gerçekleştirmek, teşvik ve temel insan haklarını ihlal gibi suçlamalar nedeniyle 73 ABD'li hakkında iddianame hazırlandığını duyurdu. Ve İran'daki saldırı sonrası Mossad'dan son dakika açıklaması geldi. İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad'ın başkanı David Barnea, Lübnan'daki Aruri suikasti ve İran'daki çifte terör saldırısının ardından yaptığı açıklamada 7 Ekim'e katılanlar kendi ölüm fermanını hazırladığı açıklamasında bulundu. Time of Israel gazetesinde yer alan habere göre Yom Kippur Savaşı'na atıfta bulunan Barnea, 50 yıl önce olduğu gibi bugün de Mossad'ın bir savaş içerisinde bulunduğunu söyledi. Barnea, Hamas liderlerinden Salih el-Aruri'nin dün akşam Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta düzenlenen suikastla öldürülmesine açıkça değinmezken her Arap anne şunu bilsin: oğlu 7 Ekim katliamında yer aldıysa kendi ölüm fermanını imzalamış olacaktır yorumunda bulundu. Mossad şefi Barnea bugün yaptığı açıklamada Mossad tıpkı 50 yıl önce olduğu gibi bugün de savaşın ortasındayız. Mossad 7 Ekim'de Gazze koridorunu işgal edenlerle hesaplaşmak zorunda ifadelerini kullandı. İsrail Ordu Radyosu'nda yer alan ve ismi açıklanmayan yabancı kaynaklara dayandırılan bilgilerde Beyrut'taki Hamas ofisine insansız hava aracıyla düzenlenen saldırıda Arori'nin ve yanında bulunan 6 kişinin infaz edildiği belirtildi. Ve Mossad'a Türkiye tokadı. Yakalanan 34 ajanın ifadesi alınmaya başlandı. MİT Başkanlığı ve İstihbarat Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmanın ardından soruşturma açılmıştı. Çalışmalarda İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad'ın Türkiye'de ikamet eden İsrail'in yaptıklarına karşı olan İsrail'li aktivistlere yönelik keşif, takip, darp ve adam kaçırma gibi işler yapmaya amaçladığı bilgileri tespit edilmişti. Söz konusu faaliyetlerin uluslararası casusluk faaliyetleri kapsamında olabileceği değerlendirilmesi üzerine 46 şüphelinin yakalanmasına yönelik harekete geçildi. İstanbul, Ankara, Kocaeli, Hatay, Mersin, İzmir, Van ve Diyarbakır'da belirlenen 57 adrese düzenlediği eş zamanlı operasyonunda 33 şüpheli yakalandı. Operasyon katil İsrail basınında geniş yankı uyandırdı. Jerusalem Post gazetesi operasyonu ana sayfasından Türkiye, İsrail Mossad adına çalışan 33 şüpheli casusu yakaladığını açıkladı başlığıyla duyurdu. Manşette 5 Kasım'da ABD'nin Adana İncirlik Hava Üssü'nde yaşanan protesto gösterilerinden bir fotoğrafa yer verildi. Geçen ay Türk yetkililer İsrail'i Türkiye'de dahil olmak üzere Filistin toprakları dışında yaşayan Hamas grubunun üyelerini yakalamaya çalışması halinde ciddi sonuçlarla karşılaşacağı konusunda uyarmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hamas'a karşı operasyon yürütenlerin çok ağır bir bedel ödeyeceği sözlerine yer veren gazete, Temmuz 2023'te Türk istihbaratı tarafından İstanbul'da tutuklanan 7 şüpheli Mossad casusunun sabıka fotoğrafları alt başlığıyla Türk medyasını kaynak gösterdi. 7 Ekim'den sonra Türkiye'nin İsrail'e saldırdığını iddia eden Siyonist basını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Netanyahu'ya Gazze kasabı Tel Aviv yönetimini de terör devleti olarak nitelendirdiğini yazdı. Amerika ve Katar'dan sessiz sedasız anlaşma. CNN International, ABD'nin Orta Doğu'daki en büyük askeri üssü El Üdeyd hava üssündeki askeri varlığının 10 yıl daha sürdürülmesi için ABD ve Katar'ın sessiz sedasız anlaşmaya vardığını iddia etti. Üst düzey savunma yetkilileri CNN International'a yaptığı açıklamada ABD'nin Orta Doğu'daki en büyük askeri üssü El Udeid hava üssündeki askeri varlığını 10 yıl daha sürdürmeye yönelik Katar'la sessiz sedasız bir anlaşmaya varıldığını öne sürdü. İsmi açıklanmayan 3 Amerikalı savunma yetkilisi ve anlaşma hakkında bilgi sahibi başka bir yetkiliye göre kamuoyuna açıklanmayan anlaşma Washington'un Körfez ülkesine olan güveninin altını çiziyor. ABD Savunma Bakanı Austin geçtiğimiz ay askeri üsse yaptığı ziyarette Katar'a yaptığı harcamalar için teşekkür etmiş, iki ülke arasındaki savunma ilişkilerini genişletmek ve güçlendirmek için daha çok adım atılacağını belirtmişti.
Doha'nın güneybatısındaki çölde bulunan El Udeyd Hava Üssü, Orta Doğu'daki en büyük ABD askeri üssüdür ve 10 binden fazla Amerikan askerine ev sahipliği yapabilecek kapasiteye sahip. Üs, ABD Merkez Komutanlığı'nın Afganistan, İran ve Orta Doğu'daki hava operasyonları için önemli bir merkez. Askeri varlığı sürdürme kararı, Irak, Suriye ve Yemen'deki militan gruplardan ABD'ye yönelik tehditlerin arttığı bir döneme denk geldi. Biden yönetiminin anlaşmaya dair hiçbir açıklama yapmadığına dikkat çekerek Katar'ın Hamas'ın üst düzey isimlerine ev sahipliği yaptığını, ancak aynı zamanda Filistin ve İsrail arasındaki rehine anlaşmalarında kritik bir rol oynadığını hatırlattı. Yeni anlaşma kapsamında Katar'ın ABD üssüne daha fazla yatırım yapacağını, ancak Washington ve Doha'nın bunun kamuoyuna açıklanmaması için anlaşmaya vardığını ve Katar'ın kendi fonundan milyarlarca dolar ayırarak ABD tesislerinin iyileştirilmesi için taahhüt verildiği belirtildi. Dünyada ve Türk İslam dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.